Evet arkadaşlar. Şimdi kendi hayatımdan biraz anlatmak istiyorum. Benim hayatım Yeter ile Sefer Bozkuş'tan doğma Ejder Bozkuş 1972'de dünyaya gelmişim. 1972'de dünyaya geldim. 78, 79, 80'lerde okula yazıldım. İlk senesini yazıldım, küçüksün diye okuldan geri gönderdiler. Geri bir 5 sene okul okudum. İlkokulu bitirdim. İlkokulu bitirdikten sonra meslek olarak çobancılık mesleğine rahmetliler verdiler. 14-15 sene çobancılığıyla geçti hayat. Tabii ki bu anda gençlik, cahillik nedir bilmedim. O günlerimde de bir gün olsun yüzüm gülmedi. Tabii neden gülecek? Gençsin. İnsan ister düğün olsun, bayram olsun. Hepsini, şenliğini, şamatasını görmek ister. Ama dünyada onu görmemişim. Bu da haliyle gençliğimin biraz perişan geçtiği anlamında oluyor. Ama yapacak bir şey yok. İnsan kendi kaderim deyip geçiyor ama her şeyde kaderim deyip gelip geçmek de normal mı onu da bilemiyorum.
Çobancılık belirli bir zaman geldi, geçti. Ondan sonra askerliğim geldi. Askere gittim. 92'de gittim. 94'te döndüm. 94'e girmeden döndüm. 93. 94'e girmeden döndüm. Ama askerliğimi Kıbrıs'ta yaptım. Kıbrıs, Lefkoşa Paşaköy yaptım. Döndüm. Ondan sonra hayat gene aynen. Değişiklik yok. Yine çobancılığa devam. Çobancılık, çobancılık. Bir nevi çobancılığıyla geçti. Evlendim. Evlenmeye karar verdim. Evlendim. Evlendim. Çoluk çocuğa karıştık. Belki rahat ederiz. Belki biraz daha farklı olur hayat diye. Ama onda da bir değişiklik yok. Çoluğun çocuğun rızkı derken yine perişanlık, yine rezillik. Aynen devam. Ha, şükür ettiğim tek bir şey var. Cenab-ı Mevlam'dan. Sağlık, sıhhat yerinde olduğu sürece yine de bugünüme de şükür diyerek geçti ömrüm. Bir rahatsızlığım olmadığına şükrederek dünyada bu şekil yaşantı sürdüm.
Çobancılığıyla bir farkı olmayan bir şey. Şirketlerde bekçiliğiyle geçti ömrüm. Akşam gel, sabah git, sabah gel, akşam git. Ha şunu dedim kendi kendime. Lan dünya, biliyorum sen beni sevmedin. Bir gün de bana gülmedin. Yapacak bir şey yok. Dünyada yüzümün, kaderimin gülmediği yerde dedim ki inşallah öbür dünyada kaderim daha iyi, daha güzel olur diye düşündüm. Kendi kendime de diyorum, demeden de edemiyorum. Bu dünyada kaderi gülmeyen, yüzü gülmeyen insanın öbür dünyada nasıl olur acep, nasıl olur düşüncesinde yapmadan edemiyorum. Bugün gençlik var ama yarın bu gençlik de bitecek. Belki de gençken de gideceğiz. Biliyorum ki bu dünyanın en güzel tarafı kalp kırmamak, iyilikler yapmak, bari giderken olsun arkandan iyi adamı da dedirmek. En iyisi, en güzeli diyem. Yapacak hiçbir şey yok. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.